Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Bahadır. Bugün sizlerle beraber Nautilus rehberi yapıyoruz. Videoya geçmeden önce bir beğeni atarsanız sevinirim. Nautilus ile alakalı her şeyi anlatacağım. Burada size 3 tane farklı rün göstereceğim arkadaşlar. Bir tanesi bu. Bu ründe değişiklik yapmak istersek nerede değişiklik yapabiliriz? Kalkan darbesi yerine yaşam kaynağı girebiliriz. Duruma göre hangisi işime yarar diyorsanız onu girin. Burada ikinci şans yerine kemik zırhı yerine ikinci şans, kondisyon veya tahrip girmiyoruz. Burada da üçünden birini tercih edebilirsiniz. Rakibe göre hangisi daha mantıklıysa onu girin derim. Ama şu an Warmog metası ve 1500 can olduğu için aşırı büyümeyi öneriyorum. Buradan can can saldırı hızı giriyoruz. Duruma göre istiyorsanız buradan değişken kuvvet falan alabilirsiniz ama saldırı hızı önemli, burada kalsın. Zafer, efsane hız, yani burayı değiştirmeyin derim ben. İkinci rünümüz şu. Belden aşağı ve insafsız avcı. Tabi bu da değişiklik gösterebilir. Ben gold istiyorum falan filan ama sup oynadığımız için daha çok gezip oyunu etki etmek daha mantıklı. Belden aşağı neden giriyoruz? Hero sürekli stun attığı için sürekli belden aşağıdan hasar vurabiliyoruz. Üçüncü ürünümüzde lane'de çok zorlanacağız. O yüzden kozmik sezgi ve peksimet girebiliriz. Lane aşamasını atlatmak için. Genelde bu Nautilus için geçerli olmuyor ama hem de manası da bitmesin diye falan olabilir. Ama çok önermiyorum bunu. Ama benim önerdiğim rün genel olarak bu veya bunu girebilirsiniz. Hareket hızı önemli. Gezip oyunu etki etmek önemli. İtemlere gelecek olursak arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken, bilmemiz gereken iki şey var. Biz Nautilus oynarken frontline'ız, yani önde duruyoruz. Tank olmamız gerekiyor. Ve ikincisi ADC'mizi veya tüm takım arkadaşlarımızı korumamız gerekiyor önde durarak. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Zaten mantıken itemler ortaya çıkıyor. Tank olmamız gerekiyor ve ADC'mizi korumak için de şöyle şövalyenin adağı, demir solar gibi itemler almamız gerekiyor. Şu an Warmog metası olduğu için ben sadece size ilk item olarak Warmog önerebilirim. Üstüne biraz da can alıp Warmog'u çalıştırın. Ondan sonra rakibe göre itemleri seçin. Ben size şu itemi şu itemi alın dersem yanlış olur. Meta sürekli değişiyor zaten. Siz rakibe göre ne lazımsa, önde tanklamak için ne gerekiyorsa veya takım arkadaşlarınızı korumak için ne gerekiyorsa onu alın derim. Q skill'imiz şöyle bir hat üzerinde bir çıpa fırlatıyor. Bu çıpayı duvara attığımızda bekleme süresinin yarısını iade ediyor. Normalde 9 saniyeydi 5 saniyeye düştü. 4,5 saniyeye. Rakibe attığımızda ise rakibi biraz kendimize çekip stunlıyoruz. W skill'imiz bize kalkan sağlıyor ve her vuruşta ekstra büyü hasar vurmamızı sağlıyor.
E skill'imiz şöyle gelgitler oluşturuyor ve daire şeklindeki bir alana hasar veriyor. R skill'imiz de şöyle rakibi stunlıyor, havaya savuruyor arkadaşlar ve bir hat üzerinde gidiyor. Bu hat üzerinde başka bir rakip varsa onu da stunlıyor. Şöyle atalım. Bu da stun yedi. Bunun kombosunu da göstereceğim arkadaşlar birazdan. Genel olarak skill'ler neyden güçleniyor ona bakalım. Pasifimiz AD'den güçleniyor. Ve diğer tüm skill'lerimiz Q, W, E ve R skill'lerimiz AP'den güçleniyor arkadaşlar ve AP oranları da çok yüksek. O yüzden bunu jungle'da ve top'ta da oynadılar. Hala oynayan var. Ama biz sub'da oynadığımız için bu AP oranlarını çok fazla kullanmayacağız. Tank kasacağız şampiyonumuza. Şöyle bir şey göstereyim. W skill'inde ekstra olarak canımız ne kadar fazlaysa o kadar kalkan sağlıyor. Onu bilmemiz gerekiyor. Upgrade'lerimiz şöyle olması gerekiyor. Sup oynarken özellikle Q skill'i, sonra W, sonra E skill'ini upgrade diyoruz. Tabi R geldiğinde R'ye de veriyoruz. Skill'ler ve upgrade'ler genel olarak bu şekilde. Şimdi Nautilus'un kombolarına geçelim arkadaşlar. Genel olarak kombosu şu şekilde. Önce Q'yu atıyoruz. Q'yu attık, vurduk, W bastık, vurduk, E attık, bir tane daha vurduk. Genel olarak kombosu bu. Bir de kaçma kombosu var arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur belki. Çıpayı buraya atıyoruz. Atarken E basıyoruz ki rakip yavaşlasın, bize yetişemesin. Attık, hemen E'ye bastık. Adamı yavaşlattık. Adam bize yetişemedi. İkinci kombosu bu. Ultiyi ayrı anlatmak istedim arkadaşlar. Şimdi ultimizde şöyle bir olay var. Burada R attığımızda bu adamı stunlıyoruz sadece. Attık, sadece o adamı stunladık. Ama şuradan şu adamı atarsak ultiyi önündeki diğer iki rakibi de stunlıyor. R bir hat üzerinde gidiyor. Onu göstereyim. Buradan bak bir hat üzerinde gidiyor ve önündeki adamları da stunlıyor. Arkadaki adamı atarsanız öndeki adamlar da stunlanacaktır. Bunu kullanabilirsiniz. Bir de şöyle bir kombosu var. Onu da göstereyim. Bu da ekstra olsun. Bu bir fantazi gibi bir şey yani. Onu çok yapmanıza gerek yok. Buradan buna R atacağım ve bunu da kaldırmaya çalışacağım. Attım. Gördünüz mü olanı? Hat buradayken buraya çektim ve bu da stunlandı. Bunu da yapabilirsiniz. Biraz fantaziye kaçıyor. Vi'da da yapıyorlar genelde bunu. Geldik lane'de nasıl oynamanız gerektiğine arkadaşlar. Lane'de oynarken genelde çalıda durmanız gerekiyor. Şurada veya daha öndeyseniz burada. Çalıları kullanmanız gerekiyor. Nautilus'sunuz, tanksınız. Adamlar bu çalıya totem atacaktır. Totem atarsa bu ne işinize yarar? Buralara totem kullanamayacağı için gank yerler. Buraya totem atmazlarsa da nerede durduğunuzu bilmezler. Ne zaman çıpa atacağınızı, ne yaptığınızı, ne planladığınızı bilmezler ve çok, çok geride oynamak zorunda kalırlar. Acaba base mi attınız, atmadınız mı?
Ne oldu bilmiyorlar. Bu yüzden çalıyı kullanmak çok önemli Nautilus'ta. Genel olarak lane'de dikkat etmemiz gereken ikinci konu ise rakibin skill'inin önüne geçmek. ADC'miz burada farm alıyor olabilir. Rakip de ADC'mize skill atıyor. Mesela Ashe W'su, Kai'Sa W'su. Bunların önüne geçebiliriz arkadaşlar. Biz support'uz. ADC'mizi korumak zorundayız. Bu skill'lerin önüne geçersek çok güzel olur. Ama bu skill'i yediğimizde eğer ölüyorsak bu skill'in önüne geçmeyin derim. Eğer ölüyorsanız ve takım arkadaşınız ikisini de kesiyorsa okey, ama boş yere ölüyorsanız skill'in önüne geçmeyin. ADC'nin biraz daha geri çıkması lazım. Onun hatası olmuş olur. Bir diğer konu ise arkadaşlar Nautilus oynarken lane dondurmak. ADC'niz base'den geliyor ve lane burada kuleye ölmemesi için böyle önünde durup eğer ölmeyeceksiniz tabi, rakip gelip burada sizi kesebilir. Dikkat edin. Şöyle lane'i tuttuktan sonra rakip bizim minyonlar buraya geldikten sonra burada lane'i bırakıp base atabilirsiniz ya da base atmanıza gerek yoksa burada durup ADC'nizi bekleyebilirsiniz. Last hit de atabilirsiniz burada. Kesebilirsiniz minyonları. Ama genel olarak şurada tutun ki minyonları ADC'niz gelene kadar minyon kaybetmesin. Çok geri düşer yoksa. Bu çok önemli. Nautilus oynarken bilmeniz gereken bir diğer şey ise arkadaşlar dive. Tank oynadığınız için dive atmanız gerekebilir. Dive'ı ne zaman atıyoruz? Rakip ADC burada tek, support'u midde, roam'da veya ölü. Fark etmez. Burada yok. ADC tek başına burada. Kule altına girdik ve dive'ı Q skill ile değil de otomatik saldırıyla başlatırsak daha iyi olur. Eğer acelemiz yoksa, çok acelemiz varsa direkt Q skill ile de başlatabilirsiniz. Rakip geliyorsa buraya. Otomatik saldırıyla başlattık. Vurduk, attık skill'lerimizi boşalttık. Q skill ile çıkıyoruz. R'mizin olmadığını varsayıyorum. Veya R'miz varsa da otomatik saldırı attık, ulti attık, vurduk. Yine Q ile çıkıyoruz. Q'yu çıkmak için kullanın. Eğer çıkamıyorsanız, kesemiyorsanız adamı otomatik saldırı ulti, otomatik saldırı ulti, ondan sonra Q ile takip edebilirsiniz. Ama adamın dash'i varsa buralara da gidebilir tabii. Fail olabilirsiniz. Adamın skill'lerine göre de kendinizi ayarlayabilirsiniz. Bu benim söylediğim şey, sadece otomatik saldırıyla başlatmanız daha iyi olur. Peki arkadaşlar, Roam'ı ne zaman atıyoruz? Roam atmamız için şöyle bir şey olması gerekiyor. Lane'i ittik ADC ile beraber. ADC base'e gitti. Ama bizim item alacak paramız yok. Base'e gitmemize gerek yok. Ve can değerimiz de yerinde. Hemen mid'e doğru yürüyebiliriz. Böyle bir senaryoda mid'e yürüyebiliriz. Başka bir durum.
İkiniz aynı anda base attınız. ADC ile siz base attınız. Koridor çok güzel bir yerde. Burada ADC geldiğinde burayı dondurabilecek ve dive yeme riski yok. Siz mid'e gidip gelene kadar dive atabilecek. Siz de base attıktan sonra ADC bota koşarken siz base'den mid'e doğru şöyle koşabilirsiniz. Genelde buralara totem atarlar mid lane'ler bilir supların roam atacağını. Ters köşe yapmak için buradan da gelebilirsiniz. Burası biraz uzak ama. Yani bu da aklınızda bulunsun. Bir diğer konu ise arkadaşlar ejder fight'ı. Bot lane'de oynadığımız için erken oyunda bir tane ejder çıkıyor burada. Bu ejder fight'ına hazırlık nasıl olmalı size onu anlatacağım. Ve ejder fight'ına ne zaman girmeliyiz, ne zaman girmemeliyiz. Eğer koridor bize doğru itiyorsa ejder fight'ına gitmeyi tercih etmememiz gerekiyor. Veya ejder fight'ına gitmek istiyorsak öndeyiz. O fight'ı kazanabiliriz. Bu koridoru pushlamamız gerekiyor ADC'mizle beraber. Buraya kadar ittikten sonra totemlerimizi atıyoruz. Buraya veya buraya ya da ikisine birden totemimizi atıyoruz. Jungle buradan gelir. Bot lane bu taraftan gelir. Ve dikkat etmemiz gereken bir diğer konu mid lane pushlu mu? Eğer mid lane de böyle gerideyse mid lane gelemeyecektir. Rakip mid lane gelip sizi kesebilir. Yani buradaki fight'ta kaça kaç savaşacaksınız? Bu savaşı kazanacak mısınız? Bu çok önemli. Ona göre girip girmemeyi tercih etmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Mid lane push almış. Bot lane'de rakip push diyor. ADC jungle buraya girerse çıkması için ping atın. Çünkü gelemeyeceğiz deyin. Ping atın. Burada biz farm kaybederken bu ejdere girmek mantıklı olmayacaktır. Haberiniz olsun. Son olarak arkadaşlar size fight'tan bahsetmek istiyorum. Oyun sonuna doğru 5v5 fight'lar çok fazla oluyor. Bu fight'larda yapmamız gereken map'e bakmamız. Genelde en çok yapılan hata bu. Böyle giriyorsunuz rakibe. Girdiğiniz zaman ADC'niz size yetişemiyor. Siz içeride kalıyorsunuz. Veya arkanızda kimse yok, dalıyorsunuz. Bu çok yanlış. Yapmanız gereken şey map'e bakmak, arkanızda kim var, takım arkadaşlarınızın siperlerine bakmak ve karşıdan kaç kişi var, bizden kaç kişi var, fight'ı kazanabileceğiz mi? Ona göre hook'unuzu atmanız gerekiyor. Ve bir şey daha var arkadaşlar, ulti kullanımı. Ultiyi rakibin en çok kasmış adamını atarsanız çok güzel olacaktır. Ama şöyle bir şey var. Adama atarsınız.
Burada adam atarsınız. Takip edecek kimse yok. Adamlar geride. Ulti attınız, havaya savrulur, yere iner, devam eder hayatına. Ultiyi attıktan sonra fight'ta o adamı kesebiliyor olmanız lazım. O adamı dalabiliyor olmanız lazım. Takım arkadaşlarınızın konumunu sürekli kontrol edin. Siperlerini kontrol edin. Savaşabilecek durumdalar mı? Kontrol edin. Ona göre fight'ı başlatın. Yani Nautilus oynarken çok önemli bir rol bu. Fight'ı başlatmak genel olarak size düşüyor. Yanlış zamanda fight'ı başlatırsanız komple tüm takımı öldürürsünüz. Adamlar da peşinize gelirse tüm takım ölür. Eğer akılları varsa sen girersin. Adamlar geride durur, ölmez, bekler. Sen içeride ölürsün. 4 ve 5 fight atmak zorunda kalırlar. Haberiniz olsun.